Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle eğlenceli bir proje yapıyoruz. Keyifli seyirler dilerim.
Evet efendim, Cadılar Bayramı için hazırlamış olduğum bu enteresan bluzla karşınızdayım. İki tane örümcek ağından oluşan bu bluzumu hemen size anlatarak başlamak istiyorum. Şimdi altı tane zincirle başlıyorum. Ve bir tanesini ince çekerek sıkıştırıyorum. iki, dört, beş tane zincirim var şu an. Tığıma iki kez doluyorum. Ve beşinci zincire batıyorum. İki zincirden sonra tığıma iki kez doluyorum. Bütün örgü boyunca tığıma hep iki kez dolayacağım arkadaşlar. Ve şöyle çekişini de hemen şurada hızlıca göstereyim. Tüm örgüm boyunca bu şekilde trabzanım olacak. iki, üç, dört kere de çekiyorum. Bir de kaçlı çektiğimi göstereyim size. Şu an dört tane ilmeğim var tığımda. Bir tanesini tek çekiyorum. Diğerlerini iki iki çekerek dört kere de çekiyorum. Adım adım her sıra başında nasıl yapacağımızı anlatacağım. Sıranın devamını uzun uzun saatlerce anlatmak istemiyorum. Benim seyrettiğim video öyleydi. Uzun uzun anlatmış. Her bir zincirini anlatmış. Yani seyrederken bayağı bir sıkıldım. Sardıra sardıra seyrettim. Sonra dedim keşke seyretmeseydim. Bu kadar zamanımı aldı. Bir de aynısını örmüyorum. <laughs> Neyse, arada onu seyrederken yine başka bir şey örüyordum. Pek vakit kaybı sayılmaz. Sizin de var mı? Bir şeyler örerken başka bir örnekler seyrettiğiniz oluyor mu? Çok değişik. Elinizde örgümüz var. Çok beğenerek, seçerek bulmuşuz. İpini çok araştıra araştıra almışız. Ama daha onu giymeden, şöyle bir tadına varmadan, burada tekli yaptım, ikili yapacaktım. Hemen başka bir örnek aramaya başlıyoruz.
Çok garip. Şeyde de olur bu arkadaşlar. Ee, bende var. Birçok kişide var biliyorum. Sizde de var mı? Alışverişe gidersiniz. Çok beğendiğiniz ayakkabıyı alırsınız ama yandaki ayakkabıda da gözünüz kalır, onu da almak <laughs> istersiniz. Onun gibi. Yani çok değişiyiz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. üç tane daha yapıyorum. Toplam on iki tane yuvamın içerisine uzun uzun üçlü trabzan yapıyorum. Şuradaki ipimi bir toparlayayım, söktüm. İpim iki kat İtalyan Merserize, pamuk iple de örebilirsiniz, bambu iple de örebilirsiniz. Ben biraz ince olsun istedim. Şu kıvama tutturabilmek için. Görüyorsunuz bayağı bir bildiğiniz örümcek ağı gibi. Hatta bir tek katından denedim. Şöyle şurada iki kat. Tek katıyla denedim ama tek katı bayağı bir ince oldu. Yani çok ince oldu. Bluz olarak giyilecek bir kıvam olmadı bence. Ama denemek isteyenler varsa, ben yaparım diyenler varsa tabii ki deneyebilir. Burada da yine
iki zincir ve ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz.
Şimdi ben şuradaki ipimi de arkaya aldım ve arkada kaybedeceğim. İkinci sıramızı anlatmak istiyorum hemen. Birinci sıramızı oluşturduk. İkinci sıramızda arkadaşlar bizim on iki tane trabzanımız vardı. Şimdi bir tane trabzanımızın tepesine tekli yapacağız. Araya üç zincir çekeceğiz. Bir trabzanımızın tepesine de çiftli trabzan yapacağız ve araya yine üç zincir çekeceğiz. Bu sıramız bir çiftli bir tekli olmak üzere altı tek altı tane de çiftli olmak üzere aralarda da üçer zincir olmak üzere devam edecek. Şimdi bir tanesini beraber yapalım. yedi zincir çekiyorum. Burada bir tanesini yapmış olduğumu farz ediyorum trabzanımın ve ikincisini de aynı yuvaya batarak devam edeceğim.
üç zincir çektim, iki kez doladım ve tekrar tekli bir trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir çekip üçlü trabzanımı yapacağım. Bu sırayı bitirdikten sonra buluşalım. Geldik üçüncü sıramıza. Burada ilmek kaydırma ile ben zincirimi birleştirdim ve çiftli trabzanlarımın ortasına bir adet sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zincir çekiyorum ve buraya bir adet trabzan yaparak çiftli trabzanlarımı oluşturmuş oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum araya. Bir alt sırada üç zincir çekmiştik ve tekli trabzanımın tam tepesine batarak devam ediyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve şurada köşe yapıyorum hemen. Bu aralarda da dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Bir altta bu köşelerde üç zincir çekmiştim. Şimdi dört zincir çekiyorum. Aralarda da beş zincir çektim ve şöyle gerdirerek bir bakıyorum. Bunu her sırada yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve şu an benim gözüme gayet iyi gözüküyor. Ve devam edeceğim. Şu noktada buluşalım. Sayılarımızın kaç olduğunu konuşalım. Şimdi yine sekiz zincirli yukarıya çıktım. Ve devam ediyorum trabzanımı yapmaya. Arada iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Bu sırada zincirimiz yedi oluyor. yedi zincirden sonra yine ortadaki tekli trabzanımdayım. Yine uzun trabzanımı yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi zincir ve köşedeyim. Bu sıramızda böyle olacak arkadaşlar. Aralarda dört zincir, köşelerde, şuradakilerde yedi zincir olacak. Bir üst sırada buluşalım. Geldik efendim bir sonraki sıramıza. bir, iki, üç, dört, beşinci sıramızı başlayalım. sekiz zincirli yine yukarıya çıktım. Şöyle bir döndürüp düzelteyim. Evet.
O kadar yumuşak bir örgü ki elimde tutmakta zorluk çekiyorum. Yine köşemizi yapıyoruz. Bir alt sırada yedi zincir çekmiştik. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çekiyorum. iki tane arttırdım bu sırada. Ve ortaya tekli trabzanımı yapıyorum yine. Yine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çekiyorum ve köşemi yapacağım. Şöyle bir açarak kontrol ediyorum. Dümdüz duruyor mu yoksa böyle bir kasılma var mı diye. Şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Ve geliyorum köşemi de yapayım. Şuraya da köşemi yapıyorum. Şunu hemen göstereceğim arkadaşlar size. bir, iki, üç, dört. Köşede yine dört zincir çektim. Ve yine aynı noktaya batarak köşemi oluşturdum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi burada devam etmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Şurada bizim tekli trabzanlar yaptıktan sonra oluşturduğumuz köşeler aynen devam ederken tekli trabzanımızın da aynen devam ettiğini görüyoruz ve bu bluz boyunca devam edecek. Hep aynı şekilde aynı işlemleri yapacağız. Sadece aradaki zincirler devam edecek ve her seferinde her sıradan sonra şöyle düz bir alana koyarak örgümüzü kontrol edeceğiz. Bu kadar kolay bir örnek. Şimdi ben bu sıramı tamamladıktan sonra aralara dokuz zincir, şuradaki köşeme de dört zincir çekiyorum. Bir sonraki sırada buluşalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıramıza geçiyoruz. Ve altıncı sırada minik bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. sekiz zincirle çıktığımız bölümü dokuz zincirle çıkacağım. sekiz ve dokuzuncu zincir. Çünkü köşelerde dört zincir değil beş zincir çekeceğiz artık. Birazcık daha ağımızın büyümesi için. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Aralardaki zincir sayımız da on bire çıktı.
Şurada hemen tekli trabzanımı da yapıyorum. Uzun uzun çeke çeke büyük zincirler oluşturuyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve köşedeyim. Araya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine aynı köşeye batarak trabzanımı ve köşemi oluşturuyorum. Bu sıramızda böyle olacak arkadaşlar. Artık köşelerimizde beş zincir ve aralarda da on bir zincir çekiyoruz. Diğer bölümler aynen devam ediyor. Şimdi bu sıradan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıradan sonra daima köşelere beşer zincir yapacağız. Şuradaki zincirlerimiz de hep ikişer ikişer artacak. Şimdi ben size iki diyorum ama atmanıza göre de bu üç olabilir. Ee, üçer üçer arttırma olabilir. Her seferinde lütfen şöyle düz bir zemine yayarak kontrol edin. Olur mu? Bunu şöyle kontrol ediyoruz. Aralara bakıyoruz. Düzgün mü? Nasıl? Ona göre iki ya da üçer zincir arttıra arttıra gidiyoruz. Bluzumu onuncu sırada şuradaki köşelerde beş zincir yaparak ve şuradaki zincirleri de yirmi iki tane yapana kadar devam ettim arkadaşlar. onuncu sırada bittiğim sayılar bunlar. Ve bittiğim noktada şöyle bir askı yaptım. Şimdi aynısını buraya yapacağız ve karşı tarafa da diğer yapmış olduğum fileye de sil, diğer yapmış olduğum örümcek ağı filemize de ekleyerek bu omuzu tamamladım. Çünkü bluzumuz askılı olacak. Şimdi bu tarafı beraberce yapalım ve askıyı nasıl yapmış olduğumuzu görelim. Hemen şu köşeden ipimi bağladım. İki zincirle yukarıya çıktım ve başlıyorum ikili trabzanlar yapmaya.
Toplamda burada altı tane trabzan olacak arkadaşlar. Baştaki iki zincirimi de sayıyorum. Ortaya da dört trabzan yaptım ve tekrar şuradaki trabzanımın tepesine yine bir tane trabzan yaptım. Toplamda altı tane ikili trabzanım var ve dönüyorum, devam ediyorum. Aynen trabzanların tepesine batarak altı trabzan daha yapmaya. Hemen sayıyorum. Şurada bir karışıklık olmasın. iki, dört, altı. iki zincirle yukarıya çıkıyorum ve yine aynı işlemi yapacağım. Kaç sıra? iki, dört, altı ve yedi sıra yapacağım. yedi sıradan sonra da ekleyeceğiz. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Şurada filemizin, ağımızın altı köşesinden bir tanesi, altı kenarından bir tanesi bizim yakamız olacak. Ve şöyle karşılıklı olarak şimdi ben bunu bir güzel sık iğne ile ekleyeceğim. Tersine ve düzüne çok dikkat edelim arkadaşlar. Bir daha sökmeyelim. Şurada bir sıra sık iğne yapıyorum eklemeden önce. Evet, yine bir zincir çektim ve karşı tarafı şimdi alıyorum. Şuradaki trabzanımızın tepesinden başlayarak sık iğneler ile birleştireceğim. Her bir yuvaya batıyorum ve karşıdaki köşeye batarak normal bir şekilde ekliyorum. Normal sık iğneler ile.
Ve buraya geldiğimizde bir zincir çekerek kesiyorum. Ve bu ipimi de şurada sık iğnelerimin içinde saklayacağım. Şimdi bizim şöyle bir yakamız oluştu. Eğer istiyorsanız şu altıgen parçalardan yine ikişer tane daha örüp kol olarak ekleyebilirsiniz buna. Ama benden istenen buydu. Askılı bir model ve yanlarını da ben dedim ki şöyle yapalım. Bunun miniğini yapıp yana ekleyelim. O dedi ki ben bağcık istiyorum. Zincirden bağcıklar yaptım. Hemen onları da şimdi getiriyorum. Ölçelim beraberce ve ne yapacağımızı görelim. Şimdi ben bunları bağlamıştım ve baya baya da bir burada bluzu anlattım size ama maalesef videoda problem var. O yüzden yeniden bağladığımız noktayı yeniden göstermek istiyorum. Şurası bizim omzumuz ve ilk köşeye bağcıklarımızı geçiriyoruz. kırk santim. Hemen yine ölçeyim ben bunu. Şöyle görüyorsunuz. kırk santim bir zincir çektim. Başka hiçbir şey yapmadım. Ve şu köşelere de takıyoruz bunları. Ortalıyoruz ve bildiğimiz gibi bağlayıp fiyonk yapıyoruz. Bu bağcıkları istiyorsanız daha da sıkı bağlayabilirsiniz. Hiç açıp kapatmanıza bile gerek yok. Bunlar burada böyle örümceğin püskülleri olarak sallanıyormuş. <laughs> Öyle anlatıldı bana. Ee, görüyorsunuz şurada da bayağı geniş bir kol evimiz var. Şurası aslında bel oyuntusunda kalıyor. Ördüğüm kişinin bel oyuntusunda kalıyor. Şu bölümlerde şöyle bir şekilde etek ucunda kalıyor. Şuralarda yan bölümler. Altıgen bluzumuz bitmiş bulunuyor. Size şurada son olarak kol evimizi de ölçeyim. Şurası bizim kol evimiz. Askılar da tabii ki bu olaya dahil. Hemen ölçüyorum. Şöyle birazcık gerdirmem gerekecek. otuz beş santim, yaklaşık bir otuz beş buçuk santim kadar kol evimiz var. Altıgenimizin bir kenarını da ölçeyim ki size bir fikir versin.
Burası da otuz bir santim arkadaşlar. Şöyle tuttuğumuzda otuz bir santim bir kenarı altıgenimizin. Hemen bu çok çabuk biten ve çok az ip gerektiren bluzumuzun kilosunu da söyleyeceğim. Uzun uzun anlatmama gerek yok. Çünkü çok basitti ve tüm aşamalarını gösterdim. Hemen onu da ölçüp geliyorum. Evet, şöyle de göstereyim size. Bayağı bildiğiniz örümcek ağı gibi oldu. Çok eğlenceliydi. Çabucak bitti. Benim iplerimi de hemen göstereyim arkadaşlar. İpim iki kat İtalyan Merserize'ydi. dört numara tığ ile ördüm ve yaklaşık olarak altmış gram ip gitti. Toplamda altmış gram değil elli yedi gram falan yazıyor da siz onu altmış diye düşünün. Ee, eğer pamuk iple ve bambu iple örecekseniz bir yüz gram falan gider diye düşünüyorum. Daha kalın bir iple örecekseniz de iki yumak almanızı tavsiye ederim. Dilerim hoşunuza giden, işinize yarayan bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.